Merhaba, İnka Patent'e hoş geldiniz. Bugün size marka ve marka tescili ile ilgili bilmeniz gereken önemli bilgiler vereceğim. Öncelikle marka, işletmelerin ticari hayatlarında önemli bir rol oynayan, kimliklerini yansıtan parmak izleridir. Marka, tüketiciye ürünün kaynağını gösterir, kaliteyi simgeler, tüketicilere güven verir ve ürünün tanınmasını sağlar. Peki, marka tescili neden önemlidir? Marka tescili, şahıs ve gerçek kişilerin kendini korumak ve benzerlerinden kaçınmak üzere belirlemiş oldukları ibare, işaret, logo, kelime ve benzeri ayırt edicilik sağlayan, kopyalanmasını önlemek için kendi adına koruma altına alması demektir. Bu nedenle marka tescili yaptırmak işletme sahibine önemli avantajlar sağlar. Gelin şimdi bu avantajlara bir göz atalım. Marka tescili firmanın ürettiği mal ve hizmetleri için firmaya tekel hakkı tanır. Yani markayı kullanma hakkı sadece marka sahibinin yetkisindedir. Markanızın haksız kullanımını önlememize ve taklit ürünlere müdahale hakkı verir. İşletmenizi en iyi anlatan ve diğer firmalarla olan farklılığınızı vurgulayan ibare veya işaret koruma altına alınmış olur. Tescilli markamız sayesinde markamızın kopyalanması, markamıza taciz ve tecavüzün durdurulması, benzer marka başvurularının önlenmesi ve giderilmesi, haksız kullanım durumlarında dava açılabilmesi, toplatma, tazminat talebi ve ceza soruşturması talebi yapmamıza olanak sağlar. Markasının tanınmışlığından yararlanmak isteyen firmalara lisans verme yoluyla gelir elde edebilirler. Hızla artan rekabet ortamlarında firmaların markalarını tescil ettirmeleri, hak kayıplarının önlenmesini, taklit ürünlere karşı markanın korunmasını, marka hakkını ihlal eden kişiler hakkında yasal işlem başlatılması hakkını sağlarken, oluşacak hak kayıpları için tazminat talep edilmesini sağlar ve haksız rekabetin önüne geçer. Detaylı bilgiler için www.inkapatent.com.tr'yi ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.